Herkese selam. 11 Ocak yarın. 14.57 20 derece Oğlak'ta bir yeni ay meydana gelecek. Bu yeni ayın genel ve burçlar üzerindeki etkilerinden bahsediyor olacağım. Yeni ay güzel bir yeni ay. Uranüs üçgenli. Satürn ve Neptün arasında, özür dilerim, Jüpiter arasında güzel bir açı var. Yeni ay Plüton'la kavuşacak. Yeni ayın yöneticisi Satürn ve an haritasına ikizler yükselmiş. Merkür yayda Neptün'den aldığı kareyi taşıyor ama uzaklaşıyor. Burç değiştirecek. Ay düğümleri de tek karede. Şimdi bu yeni ayda ilk etapta söylemek istediğim şey, gerçekten obsesif olduğunuz ne var? Direkt konuya giriyorum. Takıntılı olduğunuz ne var? O konuyla ilgili üzerine gidin. O konuyla alakalı yeni bir başlangıçlar yapabilirsiniz. Bu bir işle alakalı bir konu olabilir. İşinizde sorumluluk üstlenmek, yeni bir sorumluluk alabilmek olabilir. Veya spora başlamak istiyorsunuzdur, beslenmenize dikkat edeceksinizdir, düzenli yaşamak istiyorsunuzdur. Takıntılı olduğunuz konu üzerine gidin, çalışın, verim alacaksınız. En derin böyle korkularınızla da yüzleşebilirsiniz. Oğlak çünkü aslında netlik beklentisini de anlatıyor burada. Netlik beklentisi derken Plüton'la kavuşacağı için derinlerde yatan hırslarınız sizi aslında daha çok güçlendirebilir. Tabii ki bunu olumlu kullanmak lazım. Bir kişi nezdinde direkt söylemiyor olmanız lazım. Hani bir kişiyle ilgili hırs değil. Ancak o kişi sizi belki işle alakalı başka bir tarafa çeker vesaire. Onlar ayrı konular. Ancak burada özellikle kendinizin daha iyi olabilmesi için neler mümkün dünyasından çıkıp gerçekten işe başlamanız, koyulmanız lazım. Aklıma şey geliyor hatta. Tavşan Alice'e demiş ki nereye gidiyorsun o da bilmiyorum demiş. O da nereye gittiğini bilmiyorsan yolda olduğunun nereye gideceğinin böyle değildi ya. Böyle değildi bu. Bir dakika. Böyle değildi. Şuraya not almıştım söylerim diye. Hangi yoldan gideyim demiş Alice tavşana. Tavşan da demiş ki nereye gideceğini bilmiyorsan hangi yoldan gittiğinin önemi yok. Alice Harikalar Diyarında. Bu cümleyi bile unutuyorsam vay halime. Okey, hadi Oğlak yeniayını anlatayım biraz. Teknik bilgiyi verdim zaten. Şimdi bu yeni ayda haritalarınızın 20 derece Oğlak olduğu alanda ve 19 derece Boğa'nın olduğu alanda da, yani Boğa ve Oğlak'ın olduğu alanda olaylara farklı açıdan yaklaşabilmek, sorumluluk geliştirmek, disipline olmak, net ve cesur olmak, inisiyatif alabilmek önemli olacak. Elinizi taşın altına koyun. Özellikle Boğa, Başak ve Oğlak burçları sizin için harika bir dönem geliyor. Yükselen de dahil olmak üzere. Ben de şey oldum böyle, iş, hırs, yani hani biraz daha motiveyim. Aslında Oğlak depresif bir burçtur. Aslında bakarsınız yani Oğlak zamanı en böyle burçların zodyan arasında depresyona yatkın olduğumuz dönemi anlatır. Diş, kemik, cilt problemlerini verebilir. Ancak burada dikkat etmeniz gereken şey, sizi öldürmeyen şey daha çok güçlendiriyor. Plüton hala 29 Oğlak'ta çünkü hala bir şeyleri inşa edecek ve Oğlak temasında.
Geleneksel olan şeyleri anlatıyor burada. Kuralları anlatıyor, sınırları anlatıyor, limitleri anlatıyor, disipline olmayı gösteriyor. O yüzden lütfen kendinize gelin, kendinize güvenin, yapabileceklerinize güvenin. Satürn ve Mars arasında da güzel bir açı var çünkü. Muazzam disipline olmak, odaklanmak bize fayda sağlayacak. Biraz fikirler değişkenlik gösterebilir. Merkür yayda tabii ki burada. Ancak Merkür burç değiştirecek zaten. Ay düğümleri tek kareli dedim ya şimdi bu ay düğümleri tek karesinde sorun oğlan olduğu alandan çıkıyor aslına bakarsınız. Yani işi yönetememek sorunken şu sorunun çözümü de orada diyecek bu dönem. Özellikle haritalarınızda terazi koçun olduğu alanda yön değişimlerine hazır olun. Oğlan olduğu alanda da lütfen net, cesur ve girişimci olun. Oğlak dediğimiz zaman astrolojide büyük yapıları, geleneksel yapıları, işleri, yönetimi, yönetim sistemini, devletleri anlatır. Bu dönemde mesela siyasi alanla alakalı ve askeri alanla alakalı çok büyük gelişmeler olabilir. Askeri konularda hareketlilik bu dönem, bu hafta özellikle artabilir. Sağlık açısından da diş, kemik, cilt problemlerine özellikle dikkat etmek gerekiyor. Ayrıca Venüs ve Kiron arasında güzel bir açı var. İlişkiler şifalanıyor. Barışmak evet mümkün. Kız arkadaşlarınızla aranızı toparlayabilirsiniz. Veya kendi değerinizle alakalı. Venüs kendi üzerimizde gösterdiğimiz, yansıttığımız değer biçimlerini anlatıyor. Benim hep şöyle bir politika değil de yani hani şöyle bir prensibim vardır. Kendime yapılmasını istemediğim bir şeyi karşı tarafa yapmam. Karşı taraf bana yapıyorsa ki onu tercih ederim ve bitiririm. Yani bu bir hani özel ilişki olsun veya arkadaşlık ilişkisi olsun her zaman bu mantıktayım. Ancak bazen bazı şeyler istediğiniz gibi gitmeyebilir. Venüs-Kiron üçgeni mesela bunu gösterecek. Siz karşı tarafa kendinize yaklaşılmasını istemediğiniz şekilde belki karşı tarafa özen gösterdiniz ama karşı taraf size bunu göstermedi. O zaman bunu konuşun. Yani söz durdukça ağırlaşacaktır aksi takdirde. Bunu harekete geçirebilirsiniz bu yeni ayda. Bir taraftan çay içeyim. Öksürüyorum hala. Okey. Şimdi şey yapalım. Yani diş, kemik, cilt problemlerine dikkat dedim. Eklem sıvılarında azalmalar olabilir kadınlar. Özellikle sizler, bizler dikkat etmemiz lazım. Şimdi özetle yani çok böyle hani karman çorman yapmadan, sağda solda çok karışmadan disipline olan, sorumluluk alan kazançlı çıkacak bu yeni ayda. Şimdi burçları anlatıyorum. Okey. Yükselen koçlar, sizler İş, kariyer, gelecek hedeflerinizle ilgili yeni başlangıçlar yaşıyorsunuz. Evliliğinizin gidişatıyla ilgili de karar alabilirsiniz. Ortaklaşa yapılan işlerde özellikle yeni başlangıçlarınız da olabilir. Parasal anlamda hiç beklemediğiniz bir yerden elinize bir miktar maddi kazanç geçiyor diyebilirim. Psikolojik anlamda da gerçeklerle yüzleşerek daha çok hani kendinizden emin olacağınız bir hafta geçiriyorsunuz bence. Yükselen boğalar, sizler yurt dışına taşınmak, eğitim, seyahatler almak, seyahat almak, seyahat bileti, uçak bileti, bir yere gitmek istiyorsunuzdur, bilet alırsınız. Eğitime başlayabilirsiniz. Yüksek eğitim, akademik kariyer yapabilirsiniz veya hukuksal olarak beklediğiniz bir iş vardır. Bunun sonucu gelebilir ama televizyonla alakalı, medya ile alakalı, reklamla alakalı bir işiniz olabilir. Hayatınızın hani böyle hayatta inandığınız konularla ilgili birden değişim ve dönüşüm teması hayatınızda bence gerçekleşebilir. Ayrıca burada arkadaş çevrelerinizden yana destek alıyorsunuz. Araştırın, network bağlantılarınızı sağlam tutun derim. Uzaklara gitme planları yapılabilir. Yükselen ikizler, sizler kredi çekmek, beklediğiniz o büyük kredi gelebilir mesela. Borç kapayabilirsiniz. Yeni bir ortak alabilirsiniz işinize. Kazançlarınızı düşünüyorsunuz. Eşinizin para durumuyla ilgili önemli bir gelişme olabilir veya ortağınızın. <coughs> Neyi ifade edemiyorum? Kariyerle ilgili konularda destekleneceksiniz burada. Hiç ummadığınız bir psikolojik açılımda yaşayabilirsiniz. Hem ilişkisel hem de kendinizle alakalı ama parasal anlamda iyisiniz. Özellikle borç kapama veya bir şeye yatırım yapmakla ilgili etki alıyorsunuz diyebilirim. Aşk hayatınızda da biraz daha içe kapanabilirsiniz ama konuşun. Kapanmayın. Çok da kapanmazsınız da yön değişimleri diyor orası, yani konuş diyor. Yükselen yengeç, sizler yeni bir ilişkiye başlamak. Eğer hayatınızda birisi yoksa evet başlayabilirsiniz. Yeni bir ortakla yolunuza devam edebilirsiniz ama karşı taraf bu dönemde sizi daha böyle sinir edebilecek bir noktada. Hani böyle ufacık bir şey bile rahatsız edebilir. Buraya dikkat etmeniz lazım. Arkadaş ortamlarından yana size de şans var bu arada. Hiç böyle uzun zamandan beri yapmadığınız bir şey yapmak. Belki kalabalık bir ortama çıkmak çok uzun zamandan beri deneyimlemediğiniz bir şeydir. Veya dışarı çıkmıyorsunuzdur. Bu noktada biraz daha farklı alanlarda bulunmak, sosyal çevreler iyi gelecektir diyebilirim. Ama özetle ve net bir şekilde bir şey söylemem gerekiyorsa ilişki, yeni ilişki, ilişkisi olanlar da beraber ortaklaşa bir iş yapma, bir kontrat imzalama, bir yere taşınmakla ilgili etki alıyor. Yükselen aslanlar direkt yeni işe başlama olabilir. Sağlığınıza dikkat edin. Özellikle ciltte böyle sedef tarzı hastalıklar veya dudak kuruluğu, kaş döküntüsü vesaire o tarz kronikleşen bir şeyiniz varsa bununla ilgili çalışma yapabilirsiniz. Ne çalışması?
Doktora gitme çalışması. Doktora gidersiniz. Evcil bir hayvanınız varsa onun sağlığıyla ilgilenebilirsiniz. Ancak bu yükselen aslanların kariyeriyle ve işiyle ilgili sürpriz bir gelişme oluyor. Beklenmedik bir sorumluluk üstlenebilmeniz mümkün. Özel hayatınızda biraz daha karşı tarafa böyle önemli konuşmalar yapabilirsiniz. Ama bu önemli konuşmalar biraz dağınık kalabilir ama yine de önümüzdeki dönem hiç fena değil. Psikolojik anlamda güçleniyorsunuz. Yükselen başaklar, yeni bir aşk gelebilir size de. Oğlak yeni ayına bak ya, resmen aşk dağıttı. Ama şöyle hani muazzam lovers'lar yok yani, hani gerçekten sorumluluk alan, dönemimizde de hani trip atmayan, neyse seksist bir yorum olmasın, yaklaşım olmasın. Ama anlayan anladı beni. Sorumluluk alan, gerçekten ayakları yere sağlam basan güzel gidiyor. Şimdi yükselen başaklar, hayatınızda kimse yoksa yeni birisiyle birlikte olabilirsiniz. Hayatınızda birisi varsa bu kişiyle yeni bir başlangıç yapmak, biz neyiz konuşmalarını yapabileceğiniz bir etki var açıkçası. İlişkisel anlamda sorumluluk alınıyorsa burada güçleneceksiniz. Bunu unutmayın. Alınmıyorsa yani bakacaksınız önünüze muhtemelen. Yurt dışı eğitim, seyahatlerle ilgili konularda aktif bir süreciniz başlayabilir. Bir de kendinizi çok yaratıcı bir şekilde ifade ederek o konudan para kazanabilirsiniz. Çocuğunuz varsa çocuğunuzun hayatıyla ilgili önemli gelişmeler de olabilir. Yükselen teraziler. Biraz yavaş konuşayım ya da 10 dakika var. Yeni bir eve çıkmak, yeni bir ev almak, yatırım yapmak, ev içerisinde tadilatlar yapabilmeniz mümkün burada. Zaten Uranüs de 8. evinizde ortaklaşa yapılan işler, krediler, ödemelerden para gelecektir. Yani bir yerden beklemediğiniz aniden bir yerden para gelebilir, miras gelebilir. İş konusunda biraz iş yapmak istemiyorsunuz ama bence yapın. İnanılmaz iyi gelecek. Bir de bedeninize, yeme düzeninize dikkat edin bu yeni ayda. İlişkisel yön değişimleri yaşayabilirsiniz. Yer değişimi ve yön değişimi. Hem ilişkisel, mesela sevgilinizle aynı evde yaşıyorsunuzdur ama ev değiştirirsiniz. Ya da bu illaki ayrılacaksınız anlamına gelmez. Hani evle ilgili karar alınır. Beraber eve çıkma kararı da olabilir. Mevcut yerden çıkmış olursunuz. Aile bireyleriyle önemli konuşmalar da yapılabilir. Yükselen akrepler, yakın yerlere yapacağınız seyahatler önemli olacak. Efor buradan geliyor. Online işler, e-ticaret, bu alanda yeni başlangıçlarınız olabilir. Mesela uzun zamandan beri markanız vardır. Bu markanızla ilgili bir kimlik çalışması yapacaksınızdır. O zaman bir ajansla veya sosyal medya, dijital bir tarafla çalışmaya başlarsınız. İş hayatınızla ilgili yön değişimleri var. Daha çok online takılmak isteyeceksiniz. Bu yeni ayda ayrıca aşk hayatınızla ilgili de sorumluluk alıyorsunuz diyebilirim.
Yükselen yaylar iş ve para konusunda yeni başlangıçlarınız olabilir. Yeni bir şeyden para kazanmak, üretmek, yaratmak, hani çok yaratıcı fikirler ve projeler kapıda diyebilirim sizin için. İş konusundaki verim alma süreciniz hızlanıyor ve hiç beklemediğiniz yerden bağlantılar da sağlayabilirsiniz. Sizin de evle ilgili konularla ilgili sorumluluk alıyorsunuz. Evde daha fazla çalışabilir veya baba ve geçmiş konular, duygusal yüklerle ilgili sağlamlığınız, psikolojiniz artıyor diyebilirim. Özel hayatınızla ilgili maddi manevi değerler bu dönemde biraz daha kafanızı kurcalayabilir. Net olun, sorumluluk alın. Hızlı konuştuğum zaman böyle oluyor. Ama hızlı konuşuyorum. Yükselen oğlaklar. Sizin için inanılmaz önemli bir yeni ay. Bu yeni ay ile beraber hayatınızın gidişatında yön değişiklikleri yapacaksınız. O direksiyonun başında siz misiniz? Yoksa yanında mı oturuyorsunuz? Artık o direksiyonun başına geçme zamanı çoktan gelmiştir. Ve yönetmek isteyeceksiniz. Girdiğiniz ortamlarda biraz daha enerjiniz yüksek ve birisinin, karşı tarafın sizi hemen böyle sinirlendirdiğini de fark edebilirsiniz. İnsanlara tahammülünüz olmayacak mesela bu dönemde. Ve boş iş, boş insan asla istemiyorsunuz. Vaktinizi kaliteli geçireceğiniz insanlarla birlikte olmaya özen göstereceksiniz. Bu Oğlak yeni ayının aslında temelinde bu var. Yani hepimiz evet hayatımızı, vaktimizi kaliteli bir şekilde geçirelim. Zamanımızı dolu dolu yaşayalım. Ancak özellikle yükselen oğlaklar, sizler bunu daha çok ön plana tutacaksınızdır. Ayrıca şimdi Uranüs aşk alanınızda hiç beklemediğiniz bir aşk, hiç beklemediğiniz bir romantizm. Biraz siz netsinizdir, soğuksunuzdur ama bu dönemde belki kalbinizin kapıları açılıyor, buzlar eriyor diyebilirim. Ve hayatınızda eğer birisi varsa belki bu kişiyle daha çok sanatsal aktivitelere gideceksiniz. Daha çok jestler, sürprizler gelecektir. Yakın çevrenizde kardeşiniz olabilir, çok yakın bir arkadaşınız olabilir. Onun hayatıyla ilgili sorumluluk alabileceğiniz bir dönem var. İlişkisel anlamda biraz geriye çekilmiştiniz. Çünkü Venüs Merkür 12. evinizdeydi. İlişkisel konulardan belki sıkıldınız, daha çok spiritüel gelişim konularına da odaklandınız. Ancak yavaş yavaş Venüs ve Merkür sizin burcunuza geçiyor. Siz şaha kalkacaksınız diyebilirim. Zaten bu Oğlak Yeniayı da kendine gel yeni ayı açıkçası sizin için. Dış görünüşünüzle ilgili, dişlerle ilgili, kemiklerle ilgili, ciltle ilgili aksiyon alınabilir. Sağlığınızla ilgili yeni başlangıçlar, fiziksel görünümünüzle ilgili değişimler veya beslenme düzeninizle ilgili yapabilirsiniz. Geldik yükselen kovalara. Sizler insan tanıdığınız bir dönemdesiniz. Size fayda sağlayan, vakti boş geçirmek değil ama sizde. Burada sizin için böyle sizin hayatınızda gerçekten bu insan bana ne katıyor? Hani gerçi boşluk, dolulukta da o var ama daha çok Kendi başınıza kalarak hani ya da ikili ikili ilişkilerde, bu arkadaşlıktan bahsediyorum, ilerlemek isteyeceksiniz. Biraz yani bu dönemde en çok depresyonu siz de iliklerinize kadar hissedebilirsiniz ama depresyona girmeyin. Sadece insanlara mesafe tanıyın. Yani alan tanıyın. Kendi alanınıza saygı duyun. Alan tanımınız olsun. Bunu yapıyorsanız o zaman kendi hakkınıza girmiyorsunuz. Şimdi geçmişle ilgili konularda bu dönemde yüzleşmeler yaşayabilirsiniz. Okey, yaşayalım. Problem yok. Psikolojik anlamda açılımlar sağlanabilir. Evde daha çok vakit geçirmek veya kendi insanlarınızla bir arada olmak size iyi gelecektir. Evle ilgili konuda gayrimenkul, alım satım, emlakla ilgili hiç beklemediğiniz gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Parasal anlamda da sorumluluklar yükleniyor. Hem özdeğer konusunda hem de psikolojik anlamda aktifsiniz bu dönemde. Yükselen balıklar. Sizler sosyal çevreyle ilgili yeni ortamlara girmek, yeni arkadaşlıklar kurmak, bu anlamda yeni başlangıçlar yaşıyorsunuz açıkçası. Yakın çevrenizden birisi sizi birisiyle tanıştırabilir bu dönemde ya da bu özel hayat olarak söylemiyorum. Bu tanıştırma sizin network bağlantınız olabilir. İleriye yönelik daha sağlam adımlar atabilirsiniz. Eğer ki tanıdık varsa bu dönem kariyer hayatınızda kullanmaya bakın. İş anlamında özellikle ne yapmak istediğinizle ilgileniyorsunuz. Daha çok parasal konularda biraz açılmış olabilirsiniz. Arkadaşlıklar parasal mevzulardan dolayı yön değiştirebilir. Hayatınızla ilgili sorumluluk almaktan kaçınmamanız lazım. Unutmayın, Satürn destekli, yani yeni ayın yöneticisi Satürn aslına bakarsınız Jüpiter'le güzel bir açıda. İnandığınız bir konuyla ilgili hayatınızı büyütebilirsiniz. Sorumluluk almaktan kaçınmıyor olmanız lazım. Ama özellikle sizin çevre değişiminiz, arkadaşlıkları tekrardan gözden geçirme, kulüp, dernek, yeni bir kulübe yazılmak, dernek işi, organizasyon işi mümkün gözüküyor diyebilirim. Evet. Yeni ayımız da bu şekilde. Güzel bir yeni ay. Oğlak'tan beklenmeyecek ölçüde güzel bir yeni ay. Herkese sağlık, güç, sorumluluk, para, motivasyon diliyorum. Kendinize iyi bakın.